Hazreti Adem aleyhisselam cennette dolaşırken bir gün uykusu geldi ve uyudu. Uyurken Allah Hazreti Adem aleyhisselamın sol eye kemiklerinden birini alıp yerine et doldurdu. Sonra o kemikten Havva'yı yarattı. Hazreti Adem aleyhisselam uyanınca baktı ki birisi yanında duruyor. Hazreti Adem aleyhisselam, sen kimsin? Ben bir kadınım. Kadın ne demek? Senin eşin, ben Havva'yım. Sen niçin yaratıldın? Ben sana örtü, sen bana örtü olasın diye. Allah, ey Adem, sen de eşinle beraber cennete yerleşin. Dilediğiniz yerden canınızın çektiği her çeşit nimetten yiyin, için. Fakat şu ağaca yaklaşmayın. Yoksa zalimlerden olursunuz buyurdu. Şeytan bu durumdan çok rahatsız oldu ve onları cennetten çıkarmak için plan yapmaya başladı. İblis cennete girmek istediği zaman cennetin bekçileri ona mani oldular. Derken yılan geldi. O dört ayağı olan bir hayvandı. Bir Horasan devesine benzerdi. O adeta hayvanların en güzeliydi. Şeytan bütün diğer hayvanlara başvurdu. Fakat kimse onu kabul etmedi. Ama yılan onu kabul etti ve yuttu. Cennet bekçilerine göstermeden onu cennete soktu. Yılan cennete girince iblis onun ağzından çıkıp vesveseye başladı. İşte böylece yılan lanetlendi. Ayakları yok oldu ve karnının üstünde sürünmeye başladı. Onun rızkı toprakta kılındı ve bundan dolayı da insanoğluna düşman oldu. İblis onları saptırmak için Allah'ın yasakladığı o ağacın meyvesinden aldı ve Havva'ya getirdi. Bak bu ağaca, kokusu ne kadar hoş, meyvesi ne kadar tatlı, rengi ne kadar güzel dedi. Bunun üzerine Havva ondan yemeye başladı, sonra onu Adem'e de getirdi. Ve iblisin kendisine söylediği gibi, bak bu ağaca, kokusu ne kadar hoş, meyvesi ne kadar tatlı, rengi ne kadar güzel dedi. Adem de ondan yedi. Avret yerleri göründü. Adem hemen ağacın kovuğuna girdi. Rabbi, Adem neredesin dedi. Buradayım ya Rabbi deyince çıkmayacak mısın dedi. Adem de senden utanıyorum ya Rabbi dedi. Hemen niyaza durdular. Rabbimiz, biz kendi kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen hiç şüphesiz